Umarım altta değildir. Defterimi aldım. Hazırsanız başlıyoruz. Erasmus günlüklerime, daha doğrusu benim söyleyeceğim adıyla Donasmus günlüklerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoyu çekmek için inanın o kadar uzun zamandır <laughs> bekliyorum ki hani bir şeyler böyle yüzde doksan, yüzde seksen beş diyeyim ben, yüzde seksen beş netleşsin. Ondan sonra ben bu videoyu çekmeye başlayacağım diye sürekli söyleyip, söyleyip duruyordum kendi kendime. O kısma geldik artık galiba. Çünkü e, yirmi üç Şubat Çarşamba günü resmi olarak vize başvurumu yaptım. Ondan onay bekliyorum artık. İki hafta sonra yaklaşık bu videolara Almanya'da devam edeceğim. Almanya Münih'te. İlk önce kendimden biraz bahsedeyim. Çünkü herkes e, nerede okuyorsun vesaire diye soruyor. Ben Yaşar Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okuyorum. İkinci sınıfım. İkinci sınıfın ikinci dönemi, yani bahar dönemi için Erasmus programıyla Almanya'ya gideceğim. Münih Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'ne gidiyorum. Arkadaşımla birlikte. Özgişim. Çok yakın arkadaşımla birlikte gidiyoruz beraber. Bu bizim için bence bir avantaj. Süreç nasıl başladı, nasıl ilerle, nasıl ilerleyecek? Bu seride arkadaşımla birlikte devam edeceğiz büyük ihtimalle. Ama ilk başta ben videoyu başlatayım, kendimce hazırlanayım, birkaç şeyden bahsedeyim diye düşündüm. Özellikle Erasmus kabul sınavı nasıl oluyor? Daha sonra bizim okulumuz için, her okulda bu süreç farklı gelişiyor. Bizim okulumuz için sınav sonuçları geldikten sonra süreç nasıl ilerliyor? Okul ayarlama, okuldaki ders denkliklerini ayarlama nasıl ilerliyor? Bunlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Çünkü okullar genelde bu konu hakkında çok fazla bilgi vermiyorlar maalesef ki. Çoğu iş size kalıyor. En azından bizim öyle oldu. O yüzden bu videoları da size biraz özellikle gitmek isteyenler için bilgi amaçlı çekmek istedim. Çünkü biz de genel olarak YouTube'dan Erasmus videolarına ve Erasmus'la alakalı blogları, sayfaları çok dolaştık. Şimdi size diyeceklerimi not aldım. Ee, öncelikle onu söyleyeyim, o yüzden bu defteri tutup duruyorum. Ee, ve bu seriyi şu şekilde yapmaya karar verdim. Her e, videoda farklı bir konudan bahsedeceğim ki aradığınız konuya daha çabuk ulaşın diye. Tek bir videoda toplamaktansa kısa kısa videolarla e, seri halinde yapmanın ve her videonun kendi konu başlığı olmasının daha mantıklı olduğuna karar verdim. Videoların da sıralanması sürecin ilerleyiş sırasına, kronolojik sırasına göre ilerleyecek. Bu ilk videoda da ilk başta Erasmus sınavından sınav sonucuyla birlikte hibe alınmasına göre, hibe alınmamasına göre nasıl oluyor ondan. Daha sonra Ders denkliklerinin ayarlanmasından vesaire bahsedeceğim. Vize işlemleriyle alakalı <laughs> videoyu da vizem geldikten sonra bahsetmek istiyorum. Onu o şekilde yapmayı düşünüyorum. Ki bu videoyu da büyük ihtimalle vizem geldikten sonra yayınlayacağım. Çünkü hala işimi tam şey almak istiyorum. Yani dediğim gibi bir şeyler tam başlamadan paylaşmak istemiyorum bu süreci. Başta o zaman biz şeylerden bahsedelim. Erasmus sınavı nasıl oluyor? Herkesin hazırlık sınavları nasıl oluyor bilmiyorum. Bizim FLAT adı verilen bir sınav gerçekleşiyor. Bu FLAT'te de hem yazma hem dinleme hem gramer ölçülüyor. Bizim FLAT sınavından biraz farklıydı. Biz online döneme denk gelmiştik bu Erasmus sınavında. Daha çok dinleme ve dinlediğini yazma ya da dinlediğini telaffuz etme, söyleme, konuşma odaklı yani. En sonunda sınavın bir metin vardı. O metni özetliyorsun. Yazma olarak o vardı diye hatırlıyorum. Sınav çok zor bir sınav değil. Bizim girdiğimiz Erasmus online sınavı konuşma ve dinlemeye odaklıydı. Ama bu sene mesela okulda yapılan, bu sene yüz yüze yapıldı sınav. Bizim o dediğim FLAT sınavına daha çok benziyormuş. Hatta aynısı gibiymiş. Yani zorluk seviyesi şöyle diyebilirim. Sınavın zorluk seviyesini soracak olursanız B iki seviyesinde oluyor bence sınav. Daha fazlasında olmuyor. Daha sonra sınav sonuçları açıklandı. Bizim okul yani bir tık geç açıklandı sınav sonuçları. O yüzden biraz sıkışmıştık o dönemde diye hatırlıyorum. Sonuçlar açıklandı. Sonuçlar açıklandıktan sonra sizin ortalamanız alınıyor. Ortalamanızla birlikte e, sınav puanınız hesaplanıyor ve siz e, işte hibe alıp almayacağınıza dair bir sıralamaya diziliyorsunuz. Fakülte fakülte, bölüm bölüm. Ben hibe alarak gidiyorum bu arada. seksen puan almıştım ortalamamla birlikte. Hibe alabilmeniz için galiba yetmiş üzerinde puan almanız gerekiyordu. Bu da yine her okuldan okula değişebiliyor. Aldığınız puana göre belli okulları seçebiliyormuşsunuz. Bizim okulda öyle bir durum yoktu. Kendi Erasmus sitemize girip orada bölümümüzle anlaşmalı olan okullara mail attık. Daha sonra dönen maillere göre, yani biz hala anlaşmalıyız ya da değiliz e, şeklinde maillere göre yolumuzu çizdik biz. Özellikle kendi zaten okulunuzun, hatta kendi okuldaki bölümünüzün Erasmus sitesine anlaşmalı olduğu okullara ve ondan sonra seçtiğiniz okulun Erasmus sitesinde anlaşmalı olduğu okullara dikkatlice bakın. Çünkü bazen siteler güncellenmeyebiliyor. O yüzden bazı okullarla anlaşma e, bitmiş olabiliyor. Yine de siz bir okullara mail atın derim ben. Çünkü biz öyle yaptık o zaman. Münih Uygulamalı Bilimlerle hala anlaşmalıydılar.
Ve Münih Uygulamalı Bilimler İngilizce dersler de verebiliyordu. Almanca ders seçme zorunluluğu yoktu. Almanca belge istemiyorlardı. Hem İngilizce dersler var bizim alabileceğimiz Münih Uygulamalı Bilimler'de, hem de belli bir şey istemiyorlar. Almanca seviyesi istemiyorlar. Bazı okullar bunun için mesela başka iki okula daha mail atmıştık. Onlar belge istiyorlardı. Daha sonra bizim için ders denklik süreci başladı. Bu ders denklik sürecinde şöyle yapıyorsunuz. Kendi okuduğunuz bölümün okulunuzda internet sitesini açıyorsunuz. Eminim herkesin ders programı, dönem dönem ders programının yazdığı bir Bologna sistemi vardır. Bizim de Bologna sistemi deniliyordu galiba. Bologna adı altında geçiyor diye biliyorum. Müfredat bilgileri. Müfredat bilgilerine giriyorsunuz. Bu bilgilerde sizin gideceğiniz dönemden sonraki tüm derslere bakıyorsunuz <laughs> teker teker. İşte mesela biz ikinci dönem, ikinci sınıfın ikinci dönemi gidiyoruz. Dördüncü dönem oluyor. Dördüncü döneme baktık, beşinci döneme baktık, altıncı döneme baktık, yedi, sekiz hepsine baktık biz. Ki çoğunluğu zaten bu dönemden iki dersimiz kaldı alamadığımız. Diğer dönemlerden aldık daha çok. Ee, üstten aldık yani çoğu dersi. Ki çoğu dersi genelde üstten alıyorsunuz. Çünkü e, direkt olarak uyuşmuyor dersler genelde. Teker teker kendi ders içeriklerinizi açıyorsunuz. İşte müfredat bilgilerinde ön koşullu dersleriniz yazıyor. Ders içerikleri yazıyor. Bunların hepsine teker teker bakmamız gerekiyor. Biraz sancılı bir süreç burası. İlk sancılı sürece burada başlıyorsunuz. Daha sonra ders içeriklerinde önemli olan bence orada zaten dersin içeriği oluyor genelde. Karşı okulu gideceğiniz bölümündeki dersleri açıyorsunuz. Yaz döneminde gidecekseniz yaz, kış döneminde gidecekseniz kış dönemi derslerini. Aynı olmayabiliyor ders hatları bu arada. O yüzden dersin e, nasıl içeriğe sahip olduğuna bakarak bulmanız daha iyi olur. Yani birebir aynı adda bulduğunuz dersler aynı içerikte olmayabiliyor. Teker teker karşılaştırıyorsunuz. Ha, bu derste bu kitap kullanıyor, bu derste de bu kitap kullanılıyor, bu derste şu anlatılıyor, bu derste de şu anlatılıyor diye bir Learning Agreement belgesi var. Onu da teker teker karşı okulunuzda ve sizin okulunuzda olan dersleri yazıyorsunuz. Learning Agreement belgesini dolduruyorsunuz. Şu taraf daha boş galiba. Örnek e, şeyleri oluyor Learning Agreement'ın. Buraya bir tane örneğini koyacağım onun. O Learning Agreement'ta karşı okuldan seçtiğiniz dersleri dediğim gibi işte kodlarıyla birlikte, ders koduyla birlikte, kredisiyle birlikte yazıyorsunuz. Aynı şekilde kendi okulunuzda hangi derse karşılık geliyorsa direkt karşısına yine sizin okulunuzdaki dersin kodunu, dersin adını ve dersin kredisini yazıyorsunuz. Normal zamanda zaten okulda bir dönem için otuz A K T S'yi doldurmanız gerekiyor her okulda. Yine bu kendi okulunuzda otuz A K T S'yi dolduracak şekilde karşı okulda da en az yirmi A K T S'yi doldurmanız gerekiyor bu Learning Agreement belgesini. Bizim hatırlamıyorsam bayağı doldurduk. Biz üstüne bile geçtik hatta galiba.
Bakalım süreç nasıl ilerleyecek bilmiyorum. Ama karşılıklı olarak dolduruyorsunuz bu şekilde. Daha sonra <laughs> sizin bölümünüzün Erasmus koordinatörüne bu belgeyi yolluyorsunuz. Erasmus koordinatörü bu belgeyi gerekli mecraları imzalatıyor. Kendisi imzalıyor. İşte bölüm başkanınız vesaire, danışmanınız imzalıyor. Herkes bunu imzalıyor. Daha sonra karşı okula gönderiyorlar bunu. Karşı okuldan da bu belge imzalanmış şekilde size geri dönüyor. Bu belge önemli bu arada, Learning Agreement belgesi. Çünkü döndüğünüzde galiba ona göre hangi derslerden geçtiğinizde kaldığınıza mı ne bakılıyor diye biliyorum ben. Erasmus sınavı ile alakalı yanlış bir bilgi vermemişimdir umarım. Çok hatırlamıyorum sınavla alakalı şeyi. Ama sınav çok zor değildi. Onu net hatırlıyorum ve altmış beşin ya da altmışın üstünde puan almanız gerekti diye hatırlıyorum. Ama tabii hibe almak istiyorsanız yüksek puan almanız gerekiyor. Ortalamanızı da yüksek tutmanız gerekiyor. Çok yoruldum. Bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Erasmus Plus ofisinin düzenlediği bir O L S sınavı var. Çoğu okul bunu istiyor. Sizin dil bilginize, dil e, sertifikanız gibi bir şey bu. Artıdan Erasmus sınavına artı olarak. E, o da şöyle. Ondan da biraz bahsedeyim. Biz de Aralık ayında girdik ona. Bizim okulumuz da istedi. E, karşı okul da istedi o O L S belgesi, e, belgesini, sınavının belgesini. Hem de O L S sınavına zaten girmeniz gerekiyor eğer hibeli öğrenciyseniz hibe almak için. Şöyle gerçekleşiyor o da yine e, daha çok böyle dinleme odaklı bir sınav. Dinleme yazma odaklı bir sınav. Basitti. Yani öyle aşırı zor değildi ama kolay da değildi bence. Orta seviyede bir sınavdı. Ondan da eğer hibeli öğrenciyseniz B iki altında almamanız gerek diye biliyorum. B iki altında alırsanız o Erasmus Plus'ın yaptığı O L S sınavından hibenizden kesintiler yaşanıyormuş. E, gitmeden önce öyle bir sınava giriyorsunuz. Döndüğünüzde de bir defa girilecek diye biliyorum ama daha ben de deneyimlemediğimden çok bir şey söyleyemeyeceğim bu konu hakkında. Umarım bu video biraz açıklayıcı olmuştur. Galiba şu anlık bu kadar bir şey anlatacağım. Çok fazla bu videoda anlatacağım bir şey yok diye düşünüyorum. Yani biraz sancılı bir süreç. Özellikle vize süreci. Bir tık sancılı. Ama umarım sonrası daha iyi olur. Umarım bizim için güzel bir şey olur. E, bu sancılı geçen sürece sonunda iyi ki değmiş derim. Ki diyeceğimi düşünüyorum. Umarım derim. Bakalım. Yeni bir macera yani. Nasıl olacak, nasıl gidecek bir fikrim yok. Ama ilk defa hani yurt dışına çıkacağım. İlk defa böyle konfor alanımdan zıp diye çıkıyorum yani. Nasıl gelişecek bilmiyorum. Heyecanlıyım.
Biraz tırsıyorum. Ama güzel geçeceğine de inanıyorum. Bu video çok şey olmadıysa bile diğer videoda daha detaylıca ya da tekrar çekerim bu videoyu yani. Ama ilk önce bu videoyu atarım diye düşünüyorum. Diğer videoda zaten vize hakkında konuşacağım. Vize e, işlemleri, vize için gerekli belgeler vesaire bunlardan bahsedeceğim. <sighs> Bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımı da göz atmayı unutmazsanız sevinirim. Umarım güzel bir süreç geçiririz. Görüşürüz. Ne diyeceğimi unutuyorum sürekli. Dudaklarım kurudu. Bir dakika. Dudaklarım kurudu. Çok güzel ha. <laughs>